Diyanet İşleri Başkanlığı olarak gençlik hizmetlerine büyük bir önem veriyoruz. Bizim geleceğimiz olan gençler son derece önem arz ediyor. Bunun için 2018 yılında Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Hocamızın talimatlarıyla üniversite öğrencilerine bilgi yarışması yapılması hususunda Efendimiz'i daha iyi anlamak, Efendimiz'in mesajlarını daha iyi noktalara taşıyabilmek, gençlerde bir bilinç oluşturmak maksadıyla 2018 yılında Mevlid-i Nebi Gençlik Bilgi Yarışması hazırlanması hususunda bir çalışma başlatıldı ve ilk defa Umre ödüllü her ilden bir erkek ve bir hanım kardeşimize Umre'ye göndermek suretiyle böyle bir yarışma gerçekleştirildi. İkinci olarak 2019 yılında müracaatları alınıp 2020 yılında Mart ayında 19 bin gencimizin katılımıyla ikinci olarak yarışmamızı gerçekleştirdik ve burada da 81 ilimizden bir erkek ve bir hanım kardeşimiz olmak üzere Umre ile ödüllendirmiş olduk. İnşallah bu yıl ilk defa Türkiye'de Mevlid-i Nebi Gençlik Bilgi Yarışmamızı çevrim içi olarak online platform üzerinden yapmayı planlıyoruz. Bunun için Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarımızdan Hadislerle Onu Anlamak isimli kitabımızdan biz gençlerimizi bilgi yarışmasına davet ediyoruz. Dolayısıyla bu kitapta gerek Efendimizin hayatından örnekler, gerek onun ahlakına dair bilgiler ve gerekse bu hadisin içeriğinde konu bazlı bir takım Efendimizin hayatından örnekleri gençlerimiz burada görecekler. Ve hadisin ne anlam ifade ettiğini, Efendimizin hayatının nasıl anlaşılması gerektiğini biz buradan inşallah gençlerimize kazandırmaya gayret edeceğiz. Bu yıl 19 Nisan itibariyle müracaatlarımız başladı. İnşallah 22 Mayıs'ta çevrim içi olarak yarışma.diyanet.gov.tr adresinden bu yarışmamızı üniversite öğrencilerimize gerek örgün gerekse açık öğretimden okuyan üniversite öğrencilerimize yönelik olarak gerçekleştirmiş olacağız. Ben bu yarışmaya katılacak olan bütün gençlerimize ve onlara destek olacak olan bütün kardeşlerimize teşekkürü bir borç biliyorum.